Sıfat-ı Subhaniye, şuunat-ı ilahiye kadar bütün eşyanın HÂLIKININ VARLIĞINI gösteren, ispat eden, ilan eden bürhanlar sayısızdır. O delillerin en büyükleri ise üçtür. İkinci bürhan, bu kitabın ayetül kübrası, en büyük ayeti, en büyük delili, en büyük işareti. Evvela ma halakallahu nuri hitabına mazhar olmuş, şahit olmuş. Allah evvela benim nurumu yarattı. Bütün alemdeki bütün eşyanın varlığına Allah şahit tuttuğu ayetel kübrası, bütün peygamberlerin en sonuncusu ve en büyüğü de bütün peygamber efendilerimizin aleyhisselam, Allah şefaatlerine, himmetlerine mazhar eylesin, peygamberi, Hatemül Enbiya onların imamı. Künuz-u Mahfiye'nin miftahı, şu anda kainatta ve alemde gözüken eşyanın sahibinin varlığının Esma-i Hüsna cihetiyle gizli kalan o hazinenin anahtarı, o hazinenin tellalı, o hazinenin dellalı, miftahı olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır.